Arkadaşlar bugün konumuz olasılık. Olasılığın tanımına falan girmeyeceğim. Direkt olarak konuya giriyorum. Olasılığı biz P harfiyle gösteririz. Olasılığımızın değer aralığı vardır. Olasılığımız 0 ile 1 arasındadır. 0 alabilir, 1 de alabilir. Eğer olasılığımız 0 ise biz buna imkansız olay deriz. Eğer olasılığımız 1 ise buna da kesin olay deriz. Baktığımız zaman o zaman olasılığımız 0 ve 1 arasında genel itibariyle 0 ile 1'i saymazsak aradaki değerler nedir? Kesirli sayılar, rasyonel sayılar. Peki bu aradaki kesirli sayılar nasıl kesirli sayılar? Basit kesirler. Basit rasyonel sayılar. Basit kesir olacak. Bileşik kesir olamaz. Tam sayılı kesir olamaz. Basit kesir olacak. Arkadaşlar imkansız olaya ve kesin olaya şöyle bir örnek verebiliriz. Böyle bir tane kabımız olsun ve bu kabın içerisinde sarı toplarımız olsun bizim. 5 tane sarı renkli toplarımız olsun. Şimdi ben bu kabın içine elimi daldırdığımda çektiğim bütün toplar sarı olacak. O zaman çektiğim topun sarı olma olasılığı 1'dir. Yani kesin olaydır. Ama elimi ben buna daldırdığımda örneğin kırmızı çekme olasılığı nedir? Sıfırdır. Çünkü içeride hiç kırmızı top yok. Bu da imkansız olaydır. Mavi çekme olasılığım yine sıfırdır. İmkansız olaydır. Çünkü içinde mavi top yok. Veya turuncu çekme olasılığım yine sıfırdır. İmkansız olay ve kesin olay en basit örnekte bu şekilde açıklanabilir arkadaşlar. Yani ben buraya P sarı dersem, sarının çekilme olasılığı dersem 1 olur. P kırmızı dersem kırmızının çekilme olasılığı ne olacak? 0 olacak. P mavi dersem mavinin çekilme olasılığı yine 0 olacak arkadaşlar. İmkansız olay ve kesin olayı bu şekilde örneklendirebiliriz. Peki olasılığımızı biz nasıl yazıyoruz? Ondan bahsedelim. Şimdi bunun bir basit bir formül var. Olasılığı P ile gösteriyoruz. P eşittir İstenen durum bölü tüm durumdur arkadaşlar. Yani benim olasılığım bir kesirden oluşur. Kesirin paydasına ben isteneni yazarım. Eğer benden ne istiyorsa onu yazarım. Aşağıda tüm durumu yazarım. Bunu bir örnekle açıklayalım. Şurada bizim bir tane kabımız olsun. Bu kabın içinde 3 tane sarı olsun. 4 tane kırmızı olsun. 5 tane de mavi top olsun. Top olur, bilye olur, silgi olur, kalem olur, hiç fark etmez. Ben bu kabın içerisinden sarı seçme olasılığımı bulmak istiyorum. P sarı.
Kesir çizgimi çektim. Tüm durum dediğimiz içeride bulunan bütün topların toplamıdır. Tamamıdır. Kaç tane var burada? 12 tane. O zaman ben paydayı 12 yazacağım. Benden istenen de yukarıya yazacağım. Ne istiyor benden? Sarı istiyor. Peki kaç tane sarı var burada? 3 tane sarı var. O zaman sarı çekme olasılığı 3 bölü 12 olur arkadaşlar. Burada sadeleştirme yapmayı da ihmal etmiyoruz. Her iki tarafı payı ve payda 3 ile sadeleştirdiğimizde cevabımız 1 bölü 4 çıkıyor. Benzer şekilde P kırmızıyı bulalım. Kesir çizgisini çektik. Tüm durumumuz ne olacak? 12 olacak yine. Çünkü değişmiyor. Kırmızı kaç tane kırmızı var? 4 tane. Kırmızı istediği için kırmızıların sayısını yukarıya yazıyoruz. İstenen bu şeyi bizden ne isteniyorsa onu yukarı yazarız. 4 bölü 12. Bunu da 4 ile sadeleştirmemiz lazım. Cevabımız 1 bölü 3. Başlamışken maviyi de bulalım. P mavi. Mavinin olasılığı eşit. Kesir çizgisini çektik. Tüm durumumuz yine 12. Kaç tane mavi var? 5 tane mavi var. O zaman yukarıya 5 yazıyoruz. Bu da 5 bölü 12 oluyor arkadaşlar. Olasılığın en temel, en basit mantığı budur. Bir de bizim bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığı vardır. Bir olayın olma olasılığını biz P ile ifade ediyoruz. Olmama olasılığını da P'nin değili ile ifade ediyoruz. Şöyle değil. Üzerine bir çizgi çekeriz. Tireye benzer. <clears throat> Bu ikisinin toplamının değeri 1'dir arkadaşlar. Örneğin ise şöyle bir soru sorulabilir. Der ki bir olayın olma olasılığı 2 bölü 7 ise olmama olasılığı kaçtır diye sorulur. Nedir formülümüz? Olma olasılığı ile olmama olasılığını topladığımda bana neyi verecek? 1 verecek. Benim bu soru işaretini bulmam lazım. Ne yapacağım? Denklem çözeceğim. 2 bölü 7'yi 1'in yanına atacağım. Karşıya geçecek. 1'den 2 bölü 7'yi ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Nasıl çıkarıyoruz? Çarpıyoruz, çıkarıyoruz. 7 kere 1 7. 7'den 2 çıktı. 5 bölü 7. Bunun mantığı da budur arkadaşlar.